Selam arkadaşlar, yeni bir oyunla beraberiz. Oyunumuzun ismi Blair Witch, bir korku oyunu. Bu aralar kendim korku oyunu projesinde çalıştığım için böyle listeme birkaç tane korku oyunu aldım. Bunları oynayıp en azından korku oyunlarını biraz tatmak istedim. Bu da ilk oyunlarımızdan biri olacak. Üst üste birkaç videoyla hemen bitireceğim bir oyun olacak kendisi. Hemen şuradan yeni oyun diyorum ve başlıyorum. Hikayesini çok güzel falan filan diye duymuştum. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Bir tane çocuk gördük. Evet, arabayla geliyorlar. Arkada bir şeyler yükleniyor. Güzel. Evet, bir köpeğimiz var. Anahtar detayı ne alaka? Bu oyun ne zaman çıktı acaba? Böyle bayağı eski görünüyor.
In local news, there is still no sign of the nine-year-old Peter Shannon, who went missing on Saturday afternoon. The missing boy was last seen wearing a green t-shirt and a Baltimore Crow's cap.
Evet, dokuz yaşında bir çocuk kaybolmuş.
Local authorities are organizing a search party in the Black Hills Forest. This marks the latest in a series of disappearances dating back to nineteen ninety-four, when a group of students ventured into the woods near Burkittsville, never to be seen again.
Yanından polisler falan geçti. Biraz giriş şeye benziyor ya. The Walking Dead'deki The Walking Dead birdeki şeye, giriş sahnesine bayağı benziyor. Onda da böyle yoldan giderken yandan polisler falan filan gidiyordu. Evet. Evet, arabadayız. Tab tuşuyla bas diyor ve telefonu çıkar diyor. Ne yaptım? Evet, konuşmadık ve herhangi bir ara sahne girmedi. Güzel. İyiymiş. Acaba ne diyecekti telefonda? Onu ben yanlış tıkladım galiba. Gitti yani, neyse. Yapacak bir şey yok. Çok önemli bir şey söylemeyecektir yani arayan kişi de. Bence çok önemli bir şey değildir diye tahmin ediyorum. Abi biz niye ormana giriyoruz ki ya? Ne gerek var ki bu tür şeylere? Hani insan niye ormana girer ki ya?
Evet, sanki biri tarafından izleniyor gibiyiz. Az önce taşların oradan öyle bir hava aldım yani. El fenerimiz var. Korku oyunlarının olmazsa olmazı. Ama köpek yani biraz garip olmuş.
Come on, Bullet.
Köpek.
Let's see if we can find a way to contact Sheriff Lanning.
Ne bileyim. Evet. Tipe bak. Köpek özelleştirmesi. Beyaz olsun. Tasma. Yeşil olsun. Gözü de mavi olsun lan. Of, çok iyi oldu köpek. Köpek miydi bu arada bu? Neydi? Aynen. Havlıyor.
It looks like they started without us, huh?
Orman iyiymiş bu arada.
Okay, let's get moving.
Bayağı da optimize yani. Al bakayım şunu.
Let's find this kid. He's been through enough already.
Okumayacağım. Ya bana bir şeyler okutarak anlatma oyun.
Sorry, Anthony. First come, first served. Yeah, I'll call Lanning once I'm in the forest.
Bana yaşatarak anlat. Sıkıcı oluyor çünkü. Evet, var mı bir şeyler? Yok gibi.
Can't say I blame them.
Ne diyorsun hadi, ne diyorsun?
Let's prove them wrong, buddy.
Bir basın toplantısı falan filan diyor. Bırak, tamam, bırak bırak. Topladığımız eşyaları taptan sırt çantasında görebiliyormuşuz. İyiymiş. Köpek bisküvisi. Peki. Bunu nasıl kullanacağım? C.
Bullet!
Gel bakayım.
Good boy!
Aferin aferin. Orada çamurda ayak izimiz çıkıyor mu merak ettim. Yok, yapmamışlar. Evet. Şurada bir şeyler var. Bu ne? Evet, çocuğun kaybolduğunun resmini koymuşlar. Açmayacağım. Gerçi alalım ya. Belki önemli bir şeydir. Yok. Önemli bir şey değil. Burada bir rapor falan filan var. Bardak var. Bardak ne alaka? Şerif'in bardağı. Şunu yiyebiliyor muyuz ya?
Oh, looks like they have the whole forest covered.
Evet. Ormanda bir şeyler çizmişler. Evet. Şu alanda galiba arıyorlar. Öyle bir şey galiba, anlamadım. Bunu yemiyor muyuz? Yemiyoruz. Gidelim o zaman, gel. Gel.
You found something, buddy?
O ne ağzındaki?
We're not leaving that laying around, right, boy?
Ver bakayım. Şişe. Kapağı sen mi ısırdın? Terbiyesiz köpek, gel buraya. Gel buraya.
Atmosfer iyi bu arada ve yani bayağı optimize. Yani bu kadar yeşilliğin arasında gerçi çok kaliteli yeşillik değil de bayağı iyi yapmışlar.
Come on, Bullet. Let's go find this kid.
Gerçi kim bilir ne zaman çıktı bu oyun, onu da bilmiyoruz. Evet. Biri izliyor ya bence. Öyle bir olay var gibi. Evet. Bir sembol var. Sinematik sahneler güzel ya. Yapmışlar yani. Blair Witch. Evet. Güzel bir başlangıç ama biz buraya niye geldik anlamadım. Bence o telefonu açmam gerekiyordu ya. Ama oyunun bana bunu şey yapmaması lazım. Kararını verdirmemesi lazım. Hani sonuçta ben o telefondan bir şey öğreneceksem bana bu telefonu açtır yani.
No point in waiting any longer. Let's call Lanning.
Evet, birini arayacağız. Yüksek ihtimal telefonu şey yaptım. Ya tap tuş niye böyle? İkinci kanal.
Uh, the note said to use channel two.
Nasıl değiştireceğimi de bir söylesen.
Uh, the sheriff's on the second channel.
Ciddi misin? A D yapıyorum. Evet.
Ellis to base. Did you copy?
Ellis, what are you doing out here?
Harbi biz burada ne yapıyoruz ya?
Joining the search party.
Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all.
Onun kardeş derken kimin kardeşi ya?
Sir, I'm here to help. That's all there is to it. Bullet's with me.
Yardım ediyoruz.
If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid.
Bir dur ya.
You got a point there. You, you think you're up for it?
Yani siz de koskoca şeysiniz.
Your, uh, health issues, they're, they're not gonna be a problem?
Yanınıza siz köpek getirmediniz mi? Tek bu köpek mi var?
Sir, I'm not gonna screw this up. Not this time.
Tabii bu sefer olmayacak.
Well, all right then.
Halledeceğiz.
Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything.
Roger that. Over and out.
Evet. Köpeği takip ediyoruz galiba.
Well, time to get to work.
Ne diyor? Balık çağırmak için C tuşuna bas.
Heel!
Çağırdım. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Aferin sana. Şimdi. Evet. Anlıyorum. Etrafı ara. Ara bakayım.
See if you can find something, buddy.
C tuşuna basarak bazı komutlar verebiliyoruz köpeğimize.
Yeah, lead on, buddy.
Ama hiçbir şey yapmıyor. Yapıyor. Tamam, sorun yok. Çalışıyor. Ne yaptı az önce ya? Ne buldun? Bu ne?
Looking for Peter, not the search party, buddy.
Tamam, daha önce buraya gelmişler. Tamam.
Bullet, seek!
Biraz daha ara bakayım etrafı. Gel.
Aramıyorsun değil mi? Yok. Gel bakayım buraya. Burada bir yol var, iki tane. Mesaj geldi, ne oluyor? Evet, arama geçmişi var. Ha, mesajlar var. Jess atmış.
Oh, shit. Should probably call.
Umarım her şey yoluna gidiyordur. Müsait olunca beni ara demiş. Arayalım. Evet. Arayalım bakalım. Ne diyormuş?
Hey, Jess, I, I got your message. Sorry I couldn't pick up earlier. I, I was in the middle of something.
Oh, keeping busy, huh?
Evet, araba sürüyorduk yani. Araba sürerken telefonlara cevap vermiyoruz.
Sort of. Hey, did you uh, hear about that missing kid? I've joined the search.
Nerede abi köpek?
Oh, wow.
Gel bakayım.
Okay.
Gel bakayım buraya Balıt.
I hope you know what you're doing.
Yeah. I, uh, I hope so too.
So, any luck with the search?
Evet. Yok.
Hmm. Not much so far.
Ne gelişme olacak?
But hey, you know, uh, at least Bullet's happy we're out of the house.
I bet. Well, good luck. Call me if you feel like talking.
Will do.
Balıt gel buraya. Gel buraya.
We're taking a detour. Spencer thinks he saw something.
Bu ne abi, ne oluyor?
Probably just a raccoon, but, uh, yeah.
Walkie check. The handle is Ellis. I'm joining the search.
Oh, you gotta be shitting me.
Oğlum ne sanki kötü bir miymişiz?
Hey, that's enough, boys. He's here to help.
Biz anlamadım ya. Deli falan mıyız? Allah Allah.
Good check. Welcome aboard, Ellis.
Oyun bunu mu işliyor yani? Bir tane deli var.
Thanks. I'll stay behind, double check the area.
Arama şeylerinde kafayı mı yiyor? Ne oluyor? Anlamadım ki.
Yeah, you do that. Over and out.
Tamam. Kapat konuşma. Bizi dışlıyorlar Palıt. Gel buraya aslanım. Şu etrafı ara bakayım sen bir.
See if you can find something, buddy.
Done checking the bridge.
Ya bir susun artık ya. Ben burada bir, bir şeyler yapıyoruz işte. Çalışıyoruz. Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Brambles?
Gel buraya aslanım. Ne?
Go get it!
Ne var orada? Şapka mı o? Aa, çocuğun şapkasını bulduk. Ver bakayım onu. Ver aslanım. Gel buraya, gel buraya. Ben oradan nasıl alacağım?
What'd you find? Let me see. Good boy.
Aferin sana.
Leave it, buddy.
Aferin.
Now's not the time.
Bırak artık şunu. Nasıl bir köpek ya?
Baltimore Crows.
Şapka kirlenmiş.
That's Peter's cap. Good boy.
Ee, yüksek ihtimal çocuk birkaç gündür buralarda yokmuş.
We need to hurry. Can you follow the scent?
Üstün. Abi bıraksana şunu artık ya. Heh.
Come on, buddy. Sniff.
Bakalım. Balıta bir kokusunu verip nereye gittiğini anlarız şimdi.
Attaboy, go get it. Ellis to base. I found Peter's cap.
Peter'ın şapkasını bulduk.
You did? Well, great job, Ellis. Just stay where you are.
Telsiz niye böyle ses çıkarıyor?
We'll join up with you and keep searching from there.
Tamam, kapat.
Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Aa, kaçtı.
Bullet, wait up! Shit!
Aa. Öldüm.
Ugh.
Evet çok güzel.
God damn it! I better find Bullet and get back up there. Bullet!
Balık da kayboldu ya. Nereye gitti bu çocuk? Gelsene buraya. Alo.
Bullet, where are you?
Nerede? Kaybettik. Ne oluyor? Kalbimiz mi atıyor?
Where the hell is he?
Kalbimiz atıyor. Niye?
<sighs> No, not now.
Kalp krizi mi geçiriyoruz? Ne oluyor? Alo. Abi şu an hiç iyi değiliz.
Get a grip, Ellis.
Acil
You've gotten this far. Giving up now.
Balık'ı bulmamız lazım. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Alo. Ölüyor muyuz? Ölüyoruz.
Calm down, Ellis. Everything's fine. It's all in your head.
Zihin oyunları mı? Ne alaka ya? Helikopter sesleri falan geliyor. Kafayı yiyoruz. Evet şu an delirmeye başladık. Bul artık. Ne oluyor? Aa bir şeyler oluyor.
Bullet.
Aa asker miymiş bu eskiden? Mermi sesleri falan geliyor. Galiba askermişiz daha önceden. Bak köpek geldi. İyileştik. Köpek bize iyi geliyor o zaman. Bunun yanında durmamız lazım. Anladım olayı, tamam. İyi. Demek ki arada birileriyle konuşmamız veya köpeği yan- yanımıza tutmamız gerekiyor.
Oh, well. Hey, look who decided to show up.
Balıtı.
Don't leave me like this, okay, buddy? I just...
Yanımdan ayrılma bak.
I, I can't be alone out here.
Sonra kalp krizi geçiriyoruz. Kafayı falan yiyoruz. Gel buraya.
What is it, boy? Did you find something?
Gel buraya. Bir şey var ağzında senin galiba.
Ah, so we're still on Peter's trail. Good.
Yok.
Yeah, lead on, buddy.
Hadi gidelim. Bu nasıl bir ağaç? Koş bakayım.
Hey, hey, uh, hey, Jess.
Jess arıyor.
Ellis, is everything all right? You don't sound so hot.
Yok ya, ufak çaplı bir kalp krizi geçirdik. Bir şey yok.
No, it's, uh, I'm fine. It's, uh, under control.
It doesn't sound like it. Ellis, maybe you should...
No, I said I'm fine!
Oğlum niye bağırıyorsun ya?
Yeah, of course you are.
Niye bağırdık şimdi böyle? Ayıp değil mi yani?
Now listen, I, I think I saw something. I gotta go. I'll call you later. <sighs> I'm sorry, Jess.
Tamam. Güzel.
Gel bakayım. Gel bakayım Balık gel. Bu bizim adam delirmiş. Biz hallederiz bunu. Rahat ol. Gel bakayım. Suya düşersem ne oluyor? Hiçbir şey. Sorun yok. Buradan devam edeceğiz galiba. Anladığım kadarıyla. Evet şu an çok karanlık. Ee, el feneri. Pile ihtiyacımız yok galiba.
Is that a campsite?
Kamp alanı bulduk. Ne var orada? Kamera. Ne kamerası bu?
Pretty beat up, but yeah, I think it still works.
Evet çalışıyor galiba. Hmm. Ne oluyor? Ne yaşanıyor?
Ellis, maybe you should...
No, I'm fine. I'll deal with it. I just need a little more time.
Bu Jess galiba.
Ellis, what you need is help.
I could have managed.
Ellis, I can't do this anymore.
What? What is it this time?
Neye dayanamıyorsun, dayanamıyorsun ya?
What, I wasn't smiling enough? Didn't say I love you for five fucking minutes?
Jesus Christ, Ellis, do you even hear yourself?
Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me.
Alice kafayı yemiş ya.
Like I'm a fucking loser. You know, sick little puppy for you to look after. Oh, why, Ellis?
Harbi kafayı yemişsin sen ya.
Get over yourself, Ellis! Be a man for once!
Oh, yeah, there it is!
There it is!
Ugh.
Galiba deli. Galiba oyunda bir deli oynuyoruz.
I hope you can figure it out, Ellis. I hope you can finally forgive yourself. I tried to help you, but I just can't be around you anymore.
Aa terk etmiş. E niye arıyor o zaman?
Go ahead, get out! Leave me the fuck alone!
O zaman telefonla görüştüğümüz kişi o değil. Galiba. Jess arıyor. Bu ne yap- Ne yapıyorsun ya?
Come on, be a man.
Geyik ne alaka?
Ellis, you got my message.
You, uh, wanted to see me, sir?
Better yet, I want to introduce you to someone. Bullet, meet your new partner. He's been through a lot, just like you.
Yanlış anlamadıysam Bullet bizim hani
What? Sir, I, I can't.
Oh, you got something else going on right now? Just take the damn dog, Ellis.
beynimizi yerine getiren bir köpek.
Yeah, yes, sir.
Köpek olmazsa galiba kafayı falan yiyoruz.
Oh, did I? Did I pass out?
Bayılmışız.
Boy? Oh, shit! It's pitch black.
Saatlerdir. Oo, bayağı iyi.
Blacked out for hours.
Mükemmel. Yani saatlerdir. Evet. Bu ne?
What is this?
Evet, burada bir kameramız var.
How, how did it end up back here?
Abi nasıl gelmiş buraya?
Hmm. There's a tape inside. Might as well see what's on it.
Nasıl izleyeceğim? Evet. Varmış. İzleyelim bakalım. Aa.
The hell?
Nasıl oldu?
This... This tape... Did it just... No, no, that's not possible.
Nasıl ya?
Well, get it together, Ellis.
Ya yine kafayı yedi bizimki ya. Ne yapacağız?
Probably Peter's. Maybe Bullet can catch a scent.
Gel bakayım. Bulut. Gel şunu bir kokla bakayım. Gel oğlum.
Now, you know what to do, buddy. Just like in training. Good boy.
Kokla bakayım.
Now, you do great on the force if you weren't so stubborn.
Hadi. Nereye gidiyoruz? Bekle beni. Buradan gidiyoruz galiba. İlerleyelim. Burada bir yol var.
Easy, boy. Easy.
Bu ne? Sakin ol. Parçala.
It's okay, buddy. It's all gone. See?
Olga. Kimmiş bu ya? Gel bakayım. Gel bakayım Bullet. Buradan gidiyoruz galiba. Burada bir yer var. Parlayan. Ben mi yanlış görüyorum? Evet, atladık. Ne varmış burada? Evet.
I should check what this is about.
Base to Ellis, come in.
Nasıl cevap vereceğim? Bilmiyorum.
Ellis to base. Ellis to base. Do you copy? <sighs> We must be out of range.
Abi nasıl cevap vereceğim? Nereden bileyim ben ya?
Go ahead. Go ahead.
Go ahead.
Heh, tamam.
God damn it, Ellis. I've been trying to reach you for hours.
Nasıl saatlerdir?
First the kid, and now you. It's like the only thing I do is chase after whoever walks into this goddamn forest. Where the hell are you?
Nasıl hangi cehennemde, cehennemdeyim ya?
Uh, we, we went down a ravine and headed north to an old campsite.
Lan iki saattir arıyorum ya.
Wait, what? We went through that area. We didn't find any campsite.
Sanki bizim görevimiz.
Well, you didn't find Peter's cap either. Listen, we're still on the trail. We'll keep moving north.
For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you.
Emmett, just find the campsite and head north.
Bu ne bağırıyor ya?
I'll look for a landmark, something to point you in the right direction.
Ellis.
I'll keep you posted. Over and out.
Adam olacaksın böyle. Evet. Nereye gidiyoruz? Evet, yolu göster bana. Nereye geldik? Heh.
What is it, boy? Something wrong?
Neredesin? Bulut. Burada mısın? Ne var orada? Geldim. Bak yine bu sembolden var ya.
Better now, Bullet?
Arthur. Hmm. Anladım. Güzel. Bakalım. Nereye gidiyoruz? Burada bir şey yok. Ha. Güzel.
Bullet, what's wrong?
Ne oldu? Bu ne ya?
Work, damn it!
Bu ne? Ne oluyor ya? Bullet yardım et.
Get a grip, Ellis.
Yardım et.
Ellis to base. I'm near a dead white tree.
First I've... Oh, great. He found a tree in a forest. Sheriff, this is a joke. I came here to look for a kid, not this moron. That's enough, Spencer. Yeah, that's enough.
Spencer biraz gergin gibi.
Keep us posted, Ellis. Uh, over and out.
Ne var ki bu ağaçta?
Come on, Bullet.
Evet arkadaşlar, bence bu ağaçta bırakalım. Burada save'imizi yapalım ve bırakalım. Artık bir sonraki bölümlerde buradan devam ederiz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.